Evet, denklem denkleştirmemizde en son e, birden ikiye gidenlere bakmıştık. Yani e, giren tarafında bir yerde elementimden var. Ürün tarafında iki farklı yerde elementimden vardı. Bu tarz soruları nasıl denkleştirdiğimize baktık. Bu da diğer bir örneğimiz arkadaşlar. Ee, yine e, önce ne yapıyoruz? Önce herkesin yükseltgenme basamağını bir buluyoruz. Hatta tepkimemizi biraz şuraya yazayım ben. Büyük büyük daha iyi oluyor öyle. Evet, burada herkesin yükseltgenme basamağını buluyoruz. sıfır, artı altı. Ben biraz hızlı buluyorum ama şuradan hemen yine size bulalım. Şurası artı bir, kük, oksijen eksi iki, kükürtünkini bilmiyorum. Hidrojen iki tane olduğu için artı iki yük hidrojenden gelecek. X kükürtten dört tane oksijenden her biri eksi iki olduğu için eksi sekiz yük de buradan gelecek. Dolayısıyla artı iki eksi sekiz X'im ne olacak? Artı altı olacak ki değerli yükü sıfır olsun. Z N S O dörde baktım. Çinkonun alabildiği değerlik artı iki, değişken değerlikli değil. Oksijen eksi iki, kükürtü bilmiyorum. Çinkodan artı iki gelecek. Kükürtün her biri eksi iki olduğu için eksi sekiz kükürtten gelecek. Yine burası artı altı bakın. H iki S'e baktım. H iki S'te ise hiç çaprazlamaya girmiyorum burada yine arkadaşlar. Girmeyeyim, öyle kafanız karışıyor çünkü. Burada hidrojen artı bir, bunu bilmiyorum. İki tane hidrojenden artı iki gelecek. X'i bilmiyorum. Demek ki X de eksi ikiymiş diyorum. Bu da eksi iki. Hidrojenle oksijene bakmıyorum şimdilik. Buradan sonrasında ne yapıyorum? Elementleri eşitliyorum. Elementlerin sayılarını eşitleyeceğim. Buradan sonrasında. Çinko bir tane, çinko bir tane, kükürt bir tane. Burada kükürt iki farklı yerde. Buraya iki yazacak mıyım? Hayır, oraya iki yazmayacağım arkadaşlar buraya. Çünkü ne demiştik? Eğer ki e, şeyden varsa, bir yerden iki yere gittiyse o zaman ne yapmıyorduk? Kesinlikle şeyimize e, sayılarımızı denkleştirmiyorduk. Alınan verilen elektronları çinko, çinko artı ikiye gitmiş. Şurası artı iki idi. Kükürt nereye gitmiş? Artı altı da değişmediği için buraya götürmüyorum. Eksi iki değiştiği için eksi ikiye götürdüm. Sıfırdan artı ikiye iki elektron vermiş. Artı altıdan eksi ikiye ise altı tane vermiş, sıfırlamış. iki tane de almış, özür dilerim, altı tane almış, sıfıra geldi. iki tane daha alıp eksi ikiye geldi. Yani toplamda sekiz elektron almış oldu arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayılarını eşitliyorum.
dört ile çarptım, bir ile çarptım. Bunu dört ile çarptım, dört, dört. Şunu bir ile çarptım, bir. Buraya bir mi koyuyorum? Hayır. Hemen bu taraftaki rakamlar tamamlandığı için, yani kükürtün iki tane olduğu taraftaki ürünler tarafındaki rakamlar, katsayılar tamamlandığından dolayı kükürtü sayıyorum. dört kükürt burada, bir kükürt de burada var. Demek ki burada beş tane kükürt vardır diyorum. Buraya ne koyacağım? Artık bir değil de beş rakamını koyacağım diyorum. beş tane kükürt olması açısından. Daha sonrasında bunu eşitledikten sonra artık en son kim kaldı? Hidrojen ve oksijenler kaldı. Burada kaç var? beş kere iki, on hidrojen var burada. Bu tarafta ise iki hidrojen var. Demek ki sekiz hidrojenim eksik kalmış diyorum. Bu sekiz hidrojen eksikliğinde neyle? dört tane suyla kapatıyorum. Hemen oksijenlerimi sayıyorum. beş kere dört, yirmi oksijen bu tarafta var. dört kere dört, on altı burada. dört tane de burada bakın yirmi. yirmi giren de yirmi üründe oksijenim olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bir sonraki pratik yolumuz bir redoks tepkimesinde aynı element hem iniyor hem çıkıyorsa diyor. Bu tarz soruları nasıl yapacağız diyor. Bakın aynı burada olduğu gibi yine ben arkadaşlar ee, kendi yöntemimizden gidelim. K O H artı C L iki, K C L artı K C L O üç, suyu gene yazmıyorum. Şimdi buraya baktığım zaman giren de bir yerde, üründe birden fazla yerde var. bir, bir, iki, iki, hiçbir şey ellemiyorum. Denklem denkleştirmede asla yapmıyorum. Çünkü biri bir yerde, biri iki yerde ise onun denkleşmesini en sona bırakıyordum. Bu bir. Yükseltgenme basamaklarını buluyorum. K bir A grubunda artı birden başka bir şey almaz. Hidrojen artı bir alır. Oksijen, O H'ın, O H'taki oksijenin yanında. E burada artı bir, artı bir, artı iki, oksijenim eksi iki aldı. Klor tek başına sıfır. Klor, potasyum artı birden başka değerlik almaz. Klor eksi bir burada. Potasyum artı bir değerlik alır diyorum. Oksijenin her biri eksi iki aldığı için buradan toplam eksi altı yük gelir. Artı bir, eksi altı toplamın sıfır olabilmesi için artı beş olur diyorum. Şimdi buraya baktığım zaman değerliği değişen kim var? Klor var. Klor hem eksi bire gelmiş Hem sıfırdan artı beşe gitmiş. Yani aynı kişi hem inmiş hem çıkmış. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar. Yani aynı madde hem indirgen özellik hem de yükseltgen özellik gösterebilir. Buraya ne yapıyoruz? Hemen burada iki tane klor var. Demek ki burada ne olmuş bakın? Bir elektron almış ama iki tane klor var diyorum. O yüzden iki elektron artık bir değil, iki elektron alınmış diyorum. Buraya baktım, sıfırdan artı beşe beş elektron verdi. Ama iki tane klor olduğu için her biri beşer elektron verdiği için toplamda on elektron verilmiş oldu diyorum. Yani iki alındı, on verilmiş oldu arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemeye çalışırken bu rakamları göz önünde bulunduruyorum. Şunu iki ile çarptım. O zaman bunu da ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Burayı çarpıyor muydum tek tarafta olanı? Onu hiç ellemiyordum arkadaşlar bakın. Daha sonra ne yapacağım? Ee, burayı ise on elektron olduğu için burayı bir ile, yani şu ikisini bir ile çarpmam lazım. Bunu da çarptım. Şunu yine ellemiyorum. Çünkü bu taraftaki C L'yi sayısına göre bunun önüne koyacağım rakam. Şimdi potasyumun denkliğine bakıyorum. K'nın. Niye? Çünkü her daim bir kere normal denkleştirmemi de hiç aklımın bir köşesinden çıkarmıyorum. iki burada var. bir de burada var. üç potasyumum zaten var arkadaşlar. Bundan dolayı şuraya üç yazdım. üç tane K bu tarafta olduğu için. Ve klorları sayıyorum şimdi. Bu tarafta rakamlar değişmeyecek çünkü. Klorlarımı sayıyorum. Burada klorum kaç tane? Bakıyorum. iki. Aa, ben yanlış yaptım ki. Bir saniye. Nerede hata ettim anladım. ikiyi iki ile çarpmışım ya onu eşitlerken. Hiç demiyorsunuz. Hocam ikiyi iki ile çarptınız diye. Evet, şurada yanlış şeyle çarpmışım arkadaşlar. Elektron sayılarını eşitlerken bu on tane verdi. Bu iki tane aldıysa bunu beş ile çarpacağım. Yanlış çarpmışım. Şurayı beş ile çarptım. Burayı çarpmıyorum. Bunu bir ile çarptım. Yine burayı çarpmıyorum. beş tane burada, bir tane burada, altı tane potasyum var. Şunun önüne altı koydum ki K'lar eşitlensin diye. Klorları saydım. beş burada var. Bir tane de burada var. altı klor var. Burada da altı olabilmesi için bunu üç ile çarptım. Şu anda klorlarım ve potasyumlarım eşit. Neyim eşit değil? Hidrojen, oksijenim eşit değil. Hemen onu da sayıyorum. Bu tarafta altı hidrojenim var.
Bu tarafta hiç hidrojen yok. altı hidrojen eksik bu tarafta. O zaman buraya üç tane su koyuyorum ki hidrojenim eşitlensin. Oksijenleri sayalım. altı burada oksijenim var. üç, üç de burada altı oksijenim var. Denklemim denkleşmiş oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yine burada bakıyorum kükürt sıfır, hidrojen artı bir, artı iki gelecek. Oksijen eksi iki, eksi sekiz gelecek. Kükürtüm artı altıdır diyorum. Buraya baktım, oksijenden eksi iki olduğu için eksi dört gelecek. O zaman kükürtüm artı dörttür diyorum. Suyu hiç görmüyordum. Evet, değişken değerliklilerim neresi? Şimdi hemen kendimiz bir tekrar şuraya alalım. Yerimiz dar orada yukarıda. S O iki dedik. Hemen burada üstlerinize yazalım. sıfır artı altı artı dört dedik. Evet, burada alınan verilen elektron sayılarını yazıyorum. Bakın bir, iki yerde S var, burada bir yerde. Hiç bunun önüne iki falan yazmıyorum. Denklem denkleştirmesi önden yapmıyorum. Buraya bakıyorum, sıfırdan artı dörde gitmiş. Bu ise artı altıdan artı dörde gitmiş. Sıfırdan dörde dört elektron verdi. Kaç tane kükürt var? Bir tane var. Buraya baktım, artı dörtten artı altıdan artı dörde iki elektron aldı. Kaç tane kükürdüm var? Bir tane. Yani iki elektron aldı. Alınan verilen elektron sayılarını eşitliyorum. Burayı bir ile, burayı iki ile. Şimdi bunu iki ile çarptım. Bunu çarparsam kükürt denklemi bozulur. Orayı bekletiyorum. Bunu bir ile çarptım. Burayı yine çarpmıyorum. Hemen akabinde kükürtlerimi sayıyorum. Bir kükürt burada. iki kere bir, iki de burada. üç tane kükürtüm olduğu için bunun önüne üç yazıyorum arkadaşlar. En son hidrojen oksijene bakıyorum. dört hidrojen, bu tarafta hiç yok. O zaman bu tarafa iki tane su ilave ediyorum ki hidrojen miktarım eşitlensin diye. üç kere iki altı. iki de burada var. sekiz tane oksijenim var. iki kere dört sekiz tane oksijenim var. Tekrar söylüyorum, eğer oksijen sayınız en sonunda eşit değilse o zaman kesinlikle yanlış yapmışsınız demektir arkadaşlar. Evet. Diyor ki birden fazla indirgenen, yükseltgenen madde varsa diyor. Yine biz bu taraftan, ben o yöntemle çözmediğim için kendimiz bir yapmaya çalışalım. İlk önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Önceliğimiz indirgenme, yükseltgenme basamaklarını buluyorduk.
Buraya bakıyorum. Şimdi burada ne bileceğiz? Bir kere e, işin içinden çıkamadıysanız kükürt nerede? Kükürt altı A grubunda. E, kararlı bileşiklerinde, yani sülfür olduğu bileşiklerde genellikle eksi iki alır. Eksi iki, iki kere üç eksi altı, iki kere üç altı olabilmesi için artı üç olması lazım diyorum. N O üçü biliyoruz ki artı beş artık. Buradan baktım oksijen eksi iki, iki kere beş eksi on. Buranın artı on olabilmesi için artı beş olması lazım. iki kere iki eksi dört. Toplam sıfır için artı dört lazım diyorum. Burada ise H iki S O dörde baktım. Eksi iki artı bir. Artı iki hidrojenlerden, eksi sekiz oksijenlerden gelecek. Artı altı da o zaman kükürtünkidir diyorum. Şimdi artık hepsini yükseltgenme basamağını buldum arkadaşlar. Şimdi bunu yazalım bakın buraya. S B iki S üç. Bu biraz karışık bir tepkime. N O üç. Artık bu nirvanası en zor tepkime. Yazamadım arkadaşlar. H iki S O dört. Evet. Değerliklerini de yazalım üstlerine. Artı üç, eksi iki, artı beş, artı beş, artı dört, artı altı. Şimdi değişenleri tespit ediyorum. S B değişmiş mi? Bakıyorum değişmiş. Aha bu buraya gitmiş. Ne yapmış? Yükselmiş. S değişmiş mi? Evet, S de değişmiş. Bakın ikiden, eksi ikiden artı altıya yükselmiş. N değişmiş mi? Evet değişmiş. beşten dörde gitmiş. İnmiş. Şimdi değişenleri tespit ettikten sonra alınan verilen elektron sayılarını yazıyorum. S B'ye baktım. üçten beşe iki elektron vermiş. iki elektron. Ama kaç tane antimonum var? iki tane antimon olduğu için burası dört elektron vermiş kabul ediyorum. Eksi ikiden artı altıya iki vermiş, altı daha vermiş. sekiz elektron vermiş. Ama benim kaç tane kükürtüm var? üç tane kükürtüm var burada. üç ile çarptım. Ne kadar oldu? üç tane olduğu için kükürtümden. yirmi dört elektron verdi. Buraya baktım. beşten dörde bir elektron aldı. Biri yirmi dört veriyor, biri bir alıyor.
Böyle bir şey olması mümkün değil. iki ya da dört, burada verilen elektron. En başta ne dedik? Alınan elektronları verilen elektronlara eşitle. Alanı verene eşitle demedik. Burada toplamda ne kadar elektron verilmiş oldu benim? yirmi sekiz elektron verilmiş oldu toplamda. Bir tane de alındı. Böyle bir şey olmaz. Hemen bunu yirmi sekizle çarpıyorum ki denklemimi ne yapabileyim? Denkleştirebileyim arkadaşlar. Buradan bakıyorum. yirmi sekizle kimi çarptım? N O iki ile hemen şuraya N O iki ile H N O üçü çarptım. Şunun önüne yirmi sekiz koydum. Bunun önüne yirmi sekiz koydum. E, antimonum iki tane, antimonum iki tane. Kükürtüm üç tane. Buraya bakıyorum kükürtten bir tane var. O zaman kesinlikle şunun önüne üç yazacağım ki kükürtümden de üç tane olsun diye arkadaşlar. Ve sonrasında hidrojen denkliğini sağlamam gerekiyor. Su denk, suyla sağlayabiliyorum hidrojen denkliğimi biliyorsunuz. Buraya baktım. yirmi sekiz tane hidrojenim var. Bu tarafa baktım. Burada yok. Burada yok. üç kere iki altı hidrojen var. yirmi iki hidrojenim eksik karşı tarafa göre. Ne yapıyorum? Bu tarafa o zaman on bir tane su koyuyorum ki yirmi iki hidrojeni hesaplayabileyim. Oksijenimizi sayalım. yirmi beş, o zor sayarız bunu. yirmi sekiz çarpı üç oksijen var. yirmi sekiz çarpı iki burada var. üç kere dört on iki, beş daha on yedi daha var. Artık toplamına bakarsınız arkadaşlar. Şurada zaten cevabı on bir görünüyor. Burada da bakalım yirmi sekiz, bir, yirmi sekiz, üç, on bir şeklinde sonucumuz doğru çıkmış demek. Anlaşıldı mı arkadaşlar burası? Bir iki tane daha e, şuradan e, alıştırma yapalım. Buraya bakıyorum. Herkesin yükseltgenme basamağını buluyorum yine. Tek başına sıfır. Nano üçe baktım. Sodyum artı bir, sodyum nitratta. Oksijen eksi iki. Sodyum artı birden başka değerlik almaz arkadaşlar. Sodyumdan artı bir yük gelecek. Oksijenden ise toplam eksi altı gelecek. Herkesin toplamı sıfır olabilmesi için artı beş olması gerekiyor diyorum arkadaşlar buranın. Azot artı beş. Sodyum hidroksitte o, sodyum artı bir, artı bir, eksi iki. Suyu görmüyorum. Na ikiden artı iki yük gelecek. Z N Bilmiyorum diyelim ki. Ama Z N artı ikiden başka değerlik almıyordu biliyorsunuz çinko metali. Artı iki. O H'ı, şimdi burada O H'tan dört tane var hocam, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz gibi bu değerlikleri nasıl bulacağız işinden, işin içinden çıkamadıklarınızı. Hemen eski yöntemimize başvuralım bakın burada. N A iki Z N O H dört. Buradaki Z N O H dördümüzün alacağı değerlik nedir? Az, e, sodyum metali artı bir alırken bundan iki tane ise demek ki şu iyonumun hepsi eksi bir alıyordur diyorum. Eksi iki pardon. Yanlış söyledim. Buradan artı iki gelecek. Burada eksi iki olacak ki toplamı yine sıfır olsun bileşiğimin. Ondan dolayı şu iyon üzerinden gideceğim arkadaşlar. Yani Z N O H dört eksi iki. İyonların yükünü nasıl buluyorduk? Toplam yükü iyon yüküne eşitliyorduk. Ben biliyorum ki O H kökünün eksi bir değerlik aldığını. O H eksi bir alıyor. Eksi dört gelir buradan. Eksi iki olabilmesi için çinkonun artı iki olması lazım. Bakın buradaki çinkoyu buldunuz arkadaşlar artı iki olduğunu. Bunu da yazalım. Buraya baktım N H üçte. N H üçte hidrojen artı bir alıyordu. Kimin yanında? Diğer tüm ametallerin yanında. Artı üç buradan, eksi üç de azotun değerlidir diyorduk. Herkesi bulduktan sonra daha sonra ne yapıyorduk? Ee, sayılarına bakıyorduk. Z N'den bir tane, Z N'den bir tane. Na'dan iki farklı yerde var, burada bir yerde var. Ha, eşitleme yapmıyorum, geçtim. Azottan bir burada var, bir burada var. Azotta da birer tane olduğu için sıkıntı yok diyorum. Daha sonrasında alınan verilen elektronları tespit ediyorum. Z N, Z N artı ikiye gitmiş. Buradan bakıyorum. Na değişmedi, zaten artı bir olarak kalmış. Burada da öyle. Kim değişiyor? Azot değişiyor. Bakın artı beşten eksi üçe gitmiş. Alınan verilen elektron sayılarını yazıyorduk arkadaşlar. Çinko sıfırdan artı ikiye iki elektron verdi. Azot beşten eksi üçe. beş bir aldı, sıfır oldu. Bir üç daha aldı, eksi üç oldu. Yani sekiz elektron aldı diyorum. Alınan elektronları verilen elektronlara eşitliyorum. Ne yaparak? Herhangi bir sayıyla çarpıyordum. sekiz, iki nerede? sekiz de eşitlenir. dört ile çarptım. Şimdi bunu dört ile çarptım. Şunu da ne yaptım bakın? dört ile çarptım. Şimdi Na'nın denkliği, buraya bakıyorum. Ee, azotun bir, bir. Bunu bir ile çarptım çünkü. Şimdi burada azotun yükünün bozulmaması için, pardon şu azotun eşitliğinin bozulmaması için, şimdi bunu dört ile çarptım ya, dört kere iki, sekiz tane Na var burada. Bu tarafta da sekiz olması lazım. Bunun önündeki katsayı değişemez artık. Bir tane sodyum buradaysa o zaman geri kalan yedi tane sodyum da nerede? Burada olmak zorunda. Bunun önüne de yedi koydum bakın. Daha sonra hidrojenleri, oksijenleri bir sayayım bakalım. Ne melem rakamlar çıkacak. Burada kaç hidrojenim var? yedi tane hidrojenim var. Biliyorsunuz suyu görmüyorduk. Buraya baktım. üç burada var. dört kere dört on altı. üç daha on dokuz hidrojenim var burada. Burada yedi tane var. Demek ki on iki hidrojenim eksik diyorum. Bu on iki eksik hidrojen sayısını neyle tamamlıyorum işte? Suyla tamamlıyorum. on iki hidrojenin eksikliğini kapatacak su miktarım altı sudur diyorum. Daha sonra da oksijenlerin denk olup olmadığını kontrol ediyorum arkadaşlar. Evet. üçü dördü çözmüşüz. Bir de buna bakalım. Bakıyorum herkesin yükseltgen ve basamağını bulacağım. Oksijenin her biri eksi iki. Buradan eksi dört geldi. Toplam sıfır için artı dörttür diyorum. Hemen oksijeninkini silelim. Artı dört. Buraya bakıyorum. K N O üç. K sadece artı bir alır. Oksijen eksi ikiden üç tane olduğu için eksi altı. O zaman azotun artı beş olması lazım diyorum. K O H artı bir, eksi iki, artı bir şeklinde olacak diyorum. Buradan baktım K iki M N O dört. Bir kere potasyum ne alıyor? Artı bir değerlik alıyor. Oksijen eksi iki. İki tane potasyum var. Artı iki. X manganınki. Eksi sekiz de oksijenden gelen toplam yük. Demek ki manganınki artı altıymış diyorum. Oksijen eksi iki ise o zaman azotum artı ikidir diyorum. Bu şekilde buluyorum arkadaşlar. Evet, silelim. Şunu sadece tek olanları yazalım. İşime yarayacaklar kalsın. Artı dört, artı beş. Bu kaçtı? sekiz, yedi, altı, artı iki. Ee, ne yapmış? Değişen değerlikleri eşliyorum. Bu buna gitmiş. Bu da buraya gitmiş diyorum. Hemen M N'den bir tane var. M N'den bir tane var. N'den bir tane var. N'den bir tane var. O zaman alınan verilen elektron sayılarını yazıyorum arkadaşlar. dörtten altıya iki elektron verdi. beşten ikiye üç elektron aldı diyorum.
Alınan verilen elektron sayılarını altıda eşitledim. Kimi iki ile çarptım? Bunu çarptım. Hop, azotlar eşit olsun diye bunu da çarptım. Şimdi bunu üç ile çarptım. Eğer ki bunu da üç ile çarparsam o zaman karşıdaki e, denklemim bozulacaktır diyorum. Ya da önce bunu çarptım üç ile, üç ile çarptık diyelim. Manganlar bakın üç. üç tane mangan var. E bu durumda ne yapacağım? Ee, ha tamam. Manganlar eşitlendi. Potasyumlar eşit mi? Diğerleri eşit mi? Ona bakacağım. Kim kaldı? Oksijen ve hidrojen dışında potasyum var. üç kere iki, altı tane K burada var. Buraya baktım. iki K var burada. dört tanesi eksik. Şunun önüne de dört koydum o zaman. Ki K'lar eşitlenebilsin diyorum. En son yeşille ne yapıyorduk? Su denkliğine bakıyorduk. Bu tarafta ne var? dört tane hidrojenim var. Bu tarafta ise hiç hidrojen yok. Bakın suyu hiç görmüyoruz arkadaşlar. Kafanızı karıştırır dedim. Hiç hidrojen yok. E bu durumda dört hidrojen eksik diyorum. Bunun eksikliğini neyle kapatacağız? Suyla. dört hidrojen iki tane su eder. O yüzden suyun önüne iki koydum. üç kere iki altı. iki kere üç altı on iki. dört de burada var. on altı. on altı tane oksijen giren de var. üç kere dört on iki. iki daha on dört. iki daha on altı da çıkan da var bakın arkadaşlar. Bu şekilde oksijen, hidrojen sayılarını eşitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da yine değişik örneklerimiz mevcut. Bu örneklerimizden son olarak bir tane daha yapalım. Sonra da bitirelim. Kurşun sıfır. Buraya bakıyorum. P B N O üç iki. Kurşun değişken değerlikte, o yüzden dikkat ediyorum burada. N O üç kökümün yükü eksi bir. İki tane N O üç olduğu için eksi iki yük buradan geliyor. Toplam sıfır olabilmesi için kurşunun yükü eksi ikiymiş diyorum. Hemen N O üç eksi bir yükümdeki N'in değerliğine bakıyorum. Eksi iki, eksi altı yük buradan gelecek. Eksi bire eşit olabilmesi için artı beş olması lazım. Yani tüm N O üç yazan yerlerde azotun yükseltgenme basamağı artı beş. Kurşununki artı iki. Eksi iki oksijeninki, artı iki de azotunki olacak ki toplam yüküm ne olsun? Sıfır olsun. Alınan verilen elektronları tespit ediyorum. P B, P B'ye, N, N'e gitmiş. Bakın N her iki tarafta da e, giren tarafında bir madde içindeyken ürün tarafında iki madde içinde. O yüzden bunun önüne üç, iki deyip eşitlemedim N'leri kesinlikle. Sıfırdan ikiye iki elektron verdi.
beşten ikiye üç elektron aldı. Yine suyu görmüyorum. Alınan verilen elektron sayılarını bunu iki ile çarptım. iki, bunu çarpmıyorum kesinlikle. Çünkü şurada azot var bir yerde daha. Onu da denkleştirip çarpacağım. Bunu üç ile çarpıyorum. üç, üç diyorum ki P B'ler eşit kalabilsin diye. Daha sonra bu taraftaki işlem bittikten sonra üç kere iki, altı tane azot burada var. iki de burada. sekiz tane azot var. O yüzden bunun önüne sekiz yazacağım ki azot sayım eşitlenebilsin. En son neydi? Su, su ile sağlıyorduk denklemi. Burada sekiz hidrojen var. Burada hiç yok. Ondan dolayı suyun katsayısı kaç olacak? sekiz tane hidrojen olabilmesi için suyun katsayısının dört olması lazım. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere iki altı. altı kere üç on sekiz oksijen burada var. on dokuz yirmi dört tane de burada var. yirmi dört oksijen oldu. yirmi dört giren yirmi dört çıkan oksijenimiz oldu diyoruz arkadaşlar.